Telefonumu profesyonel bir oyuncu sistemine çeviriyorum. Yalnız hafife almayın, bayağı soğutmalı falan ha. GameSir markasının telefon ve tabletler için özel tasarlanmış kendi kılıfıyla birlikte gelen Gamepad ile başlıyoruz. Kılıfını açtığımız zaman arası bayağı bir açılabilen bir gamepad bizi karşılıyor. Telefon zaten sığıyor ama tablet nasıl sığıyor? Ben katlanan telefonumda bu şekilde yaptım. Bluetooth'la bağladığım gibi G T A San Andreas'ı açtım. Ya G T A San Andreas'ı oynamak gerçekten bu kadar keyifli miydi hatırlamıyorum. Ama oynadım oynadım, telefon harbiden yanmaya başladı artık. Isınınca dedim ki burada da artık GameSir'ün soğutucusu devreye girer. Bunun modeli ise F X beş, konsolun üzerine takılıyor. Arkasındaki bataryasını yapıştırdığınızda özelleştirilebilir R G B aydınlatması yanıyor ve üç dört saniyede gerçekten buz kesiyor, görüyorsunuz. Telefonun ısınma problemini de ortadan kaldırdığımıza göre uzun saatler boyunca P U B G, G T A, Genshin Impact falan her şey oynanır. Linkini biyografiye koydum. Kaçırma.